Bill Kohler'in dokuz yaşındaki oğlu Aiden'a ölümcül kanser teşhisi konduğunda tüm dünyası başına yıkıldı. Cesur çocuk ve babası savaşmadan pes etmeyi reddettiler ve ellerinden geldiğince uzun süre birlikte kaldılar. Ama Aiden ona baba pes ediyorum dediğinde Bill savaşın bittiğini fark edip babanın söylediği şeyin yürek parçalayıcıydı. Ağustos iki bin on altıda Aiden Ziegler Calder dokuz yaşında bir çocuktu. Aiden yaşıtı birçok küçük çocuk gibi son derece hareketliydi ve futbol oynamayı severdi. Ancak o ayın sonunda Aiden'in hayatı ve ailesi göz açıp kapayıncaya kadar değişti. Küçük çocuk futbol antrenmanındayken aniden yere yığıldı. Sonuç olarak ailesi onu yakındaki bir hastaneye götürdü. Doktorlar oğlunun beyin sarsıntısı geçirdiğini söyledi. Ancak ilerleyen günlerde Aiden'ın durumu kötüleşmeye başlamıştı. Konuşma yeteneğini ve bazı hareket becerilerini kaybediyordu. Aiden'ın babası oğluyla ilgili bir şeylerin ters gittiğini ilk o zaman fark etti. Doktorlar daha sonra Aiden'ın beyninde beyin sapından beyinciğe uzanan bir tümör keşfettiler. Daha sonra yaygın intrinsik pontin glioma veya D I P G olarak bilinen nadir bir kanser türü teşhisi kondu. Doktorlar ayrıca küçük Aiden'ın sadece bir yıl yaşayabileceğini tahmin ediyorlardı. Artık babasının tek yapabildiği oğlunu karısıyla birlikte gözlerinin önünde eridiğini izlemekti. Bill, Mart iki bin on yedide yerel basına verdiği demeçte çok yorgun olduğunu söyledi. Onu her yere taşımak zorunda kaldı. İyi yürüyemedi ve hareket fonksiyonlarını kaybetti. Sürekli uyumaya gidiyordu ve gözlerindeki bakış sanki orada değilmiş gibi sersemlik gösteriyordu. Tabii ki Aiden acıyı sınırlamak için tıbbi yardım aldı. Radyasyon tedavisi hastalığa yardımcı oldu ancak sonunda herhangi bir olumlu etkinin yalnızca geçici olduğu kanıtlanacaktı. Göründüğü üzere aile için yürek parçalayıcı bir andı. Bill, oğlunun sahip olduğu nadir kanser türünü araştırmaya adadı. Bu arada aile, Aiden'le mümkün olduğunca fazla zaman geçirmeye odaklandı. Doktor randevuları ve kemoterapi arasında Aiden'le çok değerli anılar yaratmak için çalıştılar. Çocuğun hayallerini finanse etmek için her isteğini yerine getirdiler. Sonuç olarak aile birlikte balık avlama gezilerinin tadını çıkardı. Aiden en değerli yerlerden biri olduğu için neredeyse tüm zamanını doğada geçirdi. Aiden ayrıca futbol ve basketbol oyunlarından zevk alıyordu ve hatta bazı tanınmış oyuncularla ve W W E güreş yıldızlarıyla tanışma fırsatı buldu. Ve bir basketbol takımı ona bedava gidebileceği bir maç bileti verdi. Ne yazık ki Aiden asla gidemedi. Mart iki bin on yedide sağlığı daha da kötüye gitti. Küçük çocuk artık yürüyemiyor, kendi başına yemek yiyemiyor ve artık düzgün nefes alamıyordu. Sonunda kalbi kırık babasına hiçbir ebeveynin duymak istemediği bir şey söyledi. Baba, pes ediyorum. Bill'in korktuğu an gelmişti ama küçük oğlunun elinden gelen her şeyi yaptığını biliyordu. Elinden geldiğince çok savaştıysan ve yeterince savaştığını hissediyorsan sana söz veriyorum. Pes etmen sorun değil, dedi oğluna. Çocuk, insanlar beni hatırlamak için toplanırlarsa dans etmelerini, şarkı söylemelerini ve grup fotoğrafları çekmelerini istiyorum, dedi.
Ve nasıl anılmak istediğimi soran olursa lütfen mutlu, komik, bilge, sevecen ve özverili deyin. Bunlar Aiden'in son istekleriydi. Kısa bir süre sonra Aiden ailesinin yanında evde öldü. Tanısının üzerinden sadece yedi ay geçmişti ve çocuk sadece on yaşındaydı. Küçük oğullarının yaşam savaşı sona ermişti. Ancak Aiden'in ebeveynleri aynı durumdan muzdarip diğer çocuklar için savaşmaya devam etti. Bu yüzden sevgili oğullarını kurtaramasalar da gelecekte diğer ebeveynlerin yaşadıkları trajediden kaçınabileceklerini umuyorlar. Küçük Aiden'in yaşadığı hastalık ve tüm pediatrik kanserlerle savaşan Aiden'in anısına bir vakıf olan Aiden Strong Foundation adlı bir Facebook sayfası oluşturdular. Tedavi ve ilaç ararken zorluk yaşayabilecek ailelere maddi yardımda bulunup en önemlisi çare bulana kadar mümkün olduğunca çok hatıra oluştururlar. Hayatın her an sona erebileceğini hatırlatacak bir hikaye daha. Bu yüzden sevdiklerinizle vakit geçirin ve